Niye bu kadar erken geldin pazar pazar?
Uyku tutmadı.
Neden? Geç mi yattın da uyku tutmadı? Çok yoruyorsun kendini. Üzülüyorum senin için. Dünya kadar çalışanınız var. Mimarlar, şunlar bunlar. Her şeyi sen yapmayacaksın. Bırak personeli çalışsın. Baban da senin gibiydi. Nereye?
Gidiyorum anne.
Kahvaltı?
Canım istemiyor.
Hop bili hop bili o o o o o. Yeter tamam. Tamam tamam tamam.
Dede bir daha ne olur ne olur.
Tamam öldüm. Öldüm bittim tamam.
Dede biraz oynayayım mı bununla?
Al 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 hadi. Aa.
Bak dedem bana ne verdi. Bakayım. Ya göstermeyeceğim işte.
Ya bakayım ya, dur.
Kaçmasana ya.
Burhan Bey buyur.
Oo. Oo sabah kahvesi. Yanında da lokum. Elinize sağlık Nadide Hanım.
Afiyet olsun.
Kalbimi fethettiniz.
Aşk olsun anne, bana yok mu?
Sana da hanımın yapsın Ali Kemal Efendi. Benim hanımım bana yapıyor.
Hadi Füsun. Ben de lokum isterim ama ha.
Ya dedem bana verdi, göstermeyeceğim.
Ya göstersene şunu ya, bakayım bir.
Getirin bakayım o tesbihi bana, getirin.
Evin içinde koşulur mu? Gel saçını öreyim gel.
Hadi. Üf.
Gel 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 otur hadi gel.
Ya bugün pazar. Bütün gün evde mi oturacağız ha? Gidelim bir piknik yerine. Neresiydi o Ali Kemal? Bir kere daha gitmiştik. Böyle yeşillik bir yerdi.
Güzel suyu mu diyorsun?
Adı her neyse canım. Söyleyelim mangalımızı, keyfimize bakalım ha. Ne dersin Nadide Hanım?
Olur, bu çocukların da hoşuna gider.
Vallahi çok güzel olur.
Aa, gidelim gidelim. Anne, o mavi elbiseni giysene. Elmas taşlı iğneni de takarsın. Çok yakışıyor sana. Ne zamandır taktığın yok. Hiç görmüyorum üzerinde o canım iğneyi.
Sen de bir hoşsun ha Füsun. <laughs> Pikniğe giderken elması yine takılır mı ha?
Niye takılmasın canım? İlla düğüne mi gitmek lazım?
Kalkın hadi, vakitlice gidelim.
Bunu alıyoruz. Sonra bunu alıyoruz. Şimdi parmaklarını aç bakalım.
Annem geldi. Annem geldi.
Oğlum.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk Bennu.
Beklemiyordum seni. Erken geldin.
Geldim işte. Kaan üzdü mü seni?
Hiç üzer mi annesi? O o kadar akıllı ki.
Oğlum, hadi sen git içeri, ben de geliyorum birazdan.
Buyurun efendim.
Koş.
Şehrazat bir şey mi oldu?
Yo.
Parayı mı alamadın yoksa?
Yo, aldım. Atilla Bey'e teslim bile ettim.
Ciddi misin?
Donör bu gece geliyor. Yarın da tedaviye başlıyoruz.
Çok güzel bir haber bu. Ama tatlım sen hiç iyi görünmüyorsun.
Bennu, ben biraz yorgunum. Gidip yatsam gücenmezsin değil mi?
Ay saçmalama hadi.
Yoğurt da getirsinler, çocuklar sever.
Söyleriz şimdi. Amma cızırdattın şunu ya.
Arıyorum baba.
Ver şunu ver. Ben biliyorum babamın hangi kanalı sevdiğini.
Çocuklara yoğurt.
Peki efendim.
Alaturka bul, alaturka.
Hı hı.
Ha şöyle, aferin gelin. Senin şarkın bu Nadide Hanım.
Ne zamandan beri benim şarkım oluyor Burhan Bey?
Şu andan itibaren. Ali Kemal.
Buyurun efendim.
Çocuklara yoğurt sağ ol. Hadi bir tane de kendine doldur.
Ama estağfurullah baba.
Hadi hadi içiyorsun oğlum, bilmiyor muyum zannediyorsun?
Yok baba vallahi nereden?
Hadi. Az mı sarhoş geldin eve? Öyle değil mi Nadide Hanım? Sabahlara kadar kusardın. İçmeyi de bilmezsin. Annen de müdafaa eder seni. Yok midesini bozmuş da yok bilmem ne de. Al bakalım. Suyunu buzunu kendin ayarla.
Olmaz baba.
Koy buzunu suyunu. İstemem yan cebime koy hikayesi.
Baba içiyorum bak.
İç iç. Boyunca evlatlarım var artık. Gerçi oğlun doğduğu zaman müsaade edecektim ama... Ha 3 gün önce ha 5 gün sonra fark etmez.
Hayırlısı inşallah, az kaldı.
Hadi.
Gelin hanım, sen de bir bira iç ha.
Aa, aa, aa.
Aa, aşk olsun baba. Aslan gibi erkek torununuz sarhoş mu da olsun yani. <laughs>
Hele bir de olsun. Hele bir de olsun. Sabahlara kadar içmezsem namerdim. E olmadı mı hala? Amma beklettin ya.
Oldu baba, tamam.
Babamınki iyi pişsin.
Biliyorum.
Çocukların köftelerini kenara koy, soğumasın.
Canım.
Bennucuğum. Canım arkadaşım. Seni de asker ettim. Hadi git artık evine.
Daha iyi misin?
Hı hı.
İyi görünmüyorsun ama. İyi misin gerçekten?
Kaan'ı ölmüş gördüm rüyamda.
Şimdi mi? Allah korusun.
Öyle büyük bir acıydı ki anlatamam. Ben de ölmek istiyorum. Boğaz Köprüsü'nden atlıyorum. Ölmüyorum. Tavana asıyorum, ölmüyorum. Allah'ım, bu acıya nasıl dayanacağım diyorum. Benim de canımı al diyorum.
Aklına getirme böyle şeyleri. Şehrazat, her ne yaptıysan en doğrusunu yaptın arkadaşım. Emin ol.
O mavi elbiseni giyseydin keşke anne. Elmas taşlı iğneni de takardın hem.
Sen de elmas taşlı iğneye taktın Füsun.
Görmüyorum üzerinde hiç. Çok yakışıyor sana halbuki.
Nedir bu iğne meselesi sabahtan beri?
Hiç baba. Annem o güzel iğnesini takmıyor ne zamandır da onu diyorum. Ne yaptın sahi anne? Birine mi verdin yoksa?
Diyelim ki verdi, sana hesap mı verecek? Kendi malı, babasından kalma. İstediğine verir, İsterse denize atar.
Yok baba, yani onu demek istemedim. Tabii istediğine verir, kendi malı da. Ben merak ettim sadece.
Bir şeyi de merak etmeyiver Füsun, ha?
Tamam ya, kapatın bu konuyu.
Ha, Ali Kemal. Unutmadan söyleyeyim sana. Yarın bankaya talimat ver. 150 bin dolar lazım. Hazırlasınlar.
150 bin dolar mı? Niçin?
Torunun tedavisi için lazım.
Patlıcan dolması sever diye dolma yaptırdım Hülya'ya. Onu bile yemedi Kerem Bey. Bugün beni hiç dinlemiyor. Siz bir konuşsanız.
Aman yemese yemesin canım. Ben yerim. Firdevs ablayı niye üzüyorsun sen abicim?
Hah, üzüyor vallahi.
Hoş geldin, ne haber?
Patlıcan dolmasını bile yememişsin. Hiç hayra alamet değil. Ne yaptın? Bütün gün evde miydin?
Anneme gittim sabah. Sonra geldim eve, yattım uyudum bütün gün.
Oo, bütün gün uyuduğuna göre gece hiç uyumadın demek ki.